Gençler, şimdi bugün sizlerle küme problemlerinin ikincisini, biraz daha orta düzey küme problemi e, soruları çözmeye çalışacağız. Birincisini izlediyseniz burada çözeceğim soruları biraz daha iyi anlayacaksınız. Yine soru esnasında bilmeniz gereken ek bilgiler varsa problem çözümlerinde sizlere bunları da vereceğim. Küme problemleri e, ikincisi için ilk sorumuz A fark B birleşim, A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeninin değili, tümleyeni ya da ifadesinin en sade şeklini bulunuz demiş. Gençler, ilk yapacağımız şey her zaman e, A fark B'yi e, basit hale, yani kesişimli ya da birleşimli hale getirmeye çalışacağız. A fark B, A kesişim B'nin değiline eşittir. Yani fark işleminin basit hali, kesişimli birleşimli hali budur. Formülü budur. Burada soruyu yerine yazalım. A fark B yerine hemen ne yapıyorum? A kesişim B'nin değili, arada birleşim var. Parantez değilini de alarak yazmaya çalışalım. A'nın tümleyeninin tümleyeni kendisidir, A'dır. Birleşimin değili ya da tümleyeni kesişimdir. B'nin tümleyeninin tümleyeni de yine kendisidir. Bu hale getirdik. Sonra bakın gençler, parantez içlerinde ortak bir şeyler var değil mi? Neler ortak? A kesişim B ifadeleri ortak. Ortak olan A kesişim B'yi, altında kırmızı çizgi olan A kesişim B'yi bir kere yazıyorum. Altında çizgi olmayanları da parantez içine yazıyorum. Bakın B'nin tümleyeni kaldı ilk parantezden. Arada birleşim var. İkinci parantezden de B kaldı. Bir küme ile tümleyeninin birleşimi bize evrensel kümeyi veriyordu. Yani buradan evrensel küme elde ediyoruz. Buradan ne anlıyorum? A kesişim evrensel küme. Bu da neye eşittir? Kesişim ortak elemanlardır. Her zaman küçük olan kümeye, yani A'ya eşit olur diyoruz. Birinci sorumuzun cevabı bu. İkinci sorumuzda da A evrensel kümenin alt kümesi, B evrensel kümenin alt kümesi, A kesişim B'nin değili birleşim B. Bu isteniyor. Ne yapacağım ilk başta? Parantezin değilini alıyoruz. A'nın değili, kesişim işleminin değili birleşim, B'nin değili. Birleşim B. Şimdi bakın, hem parantezin içinde hem de parantezin dışında aradaki işlemlerin birleşim. O zaman ben hemen kümelerde birleşim işleminde birleşme özelliği aklıma geliyor. Parantezi istediğim gibi değiştirebilirim. Her ikisinin de işareti aynı, yani ara sembolleri birleşim olduğu için. Ne yapacağım o zaman? A'nın tümleyenini yazdım. Birleşimi yazdım. B'leri parantez içine alıyorum. B ile B'nin tümleyeninden ne elde ediyoruz yine gençler? Evrensel küme. Bu sefer artık elimizde ne kaldı? A'nın değili birleşim, evrensel küme. Bu sefer yukarıdaki sorunun tam tersi. Arada birleşim işlemi varsa evrensel küme ile birlikte büyük olan kümeye, yani evrensel kümeye eşittir. Cevabımız evrensel küme olacak. Bunlar kümelerin özelliklerinde verilen bilgiler. A kesişim E'nin E olduğu ya da A birleşim E'nin E, E olduğu, A kesişim E'nin A'ya eşit olduğu ya da A birleşim E'nin E'ye eşit olduğu kümelerin özelliklerinde var. Üçüncü sorumuzu şuraya çözelim.
K kümesi öyle x'lerden oluşuyormuş ki eksi iki ile üç arasındaki tam sayılar. Hemen K'nin elemanlarını liste yöntemiyle yazalım. Eksi iki ve üç küçüktür. Arada eşitlik olmadığı için bu sınırdaki sayıları alamıyorum. Eksi bir, sıfır, bir ve ikiyi alıyorum. Eksi iki ve üç sınırda, aralarda eşitlik olmadığı için alamıyoruz. L kümesi, onu da yanına yazalım liste yöntemiyle. Karesi on altıya eşit ve on altıdan küçük doğal sayılar. Şimdi doğal sayılar kümesi sıfırdan başlıyor. Negatifleri içine almıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört sonsuza kadar gidiyor. Kareleri dörde eşit ve dörtten küçük olanlar sıfırın karesi sıfırdır. birin karesi birdir. ikinin karesi dörttür. üçün karesi dokuzdur. dördün karesi on altıdır ve on altıya eşitlik var. Artık beşi alamam. Ha, yalnız karelerini yazdım. Kendilerini yazmadım. Pardon. Onları hemen düzeltelim. ikinin karesi olarak yazdık. Evet, hemen düzeltiyoruz. E, sıfırın karesi sıfır dedik. birin karesi bir, on altıdan küçük. ikinin karesi dört, on altıdan küçük. üçün karesi dokuz, on altıdan küçük ve dördün karesi on altıya eşitlik olduğu için alabiliyorum. Bunları gösterdikten sonra K birleşim L'nin eleman sayısı isteniyor. O zaman K ile L'yi birleştirelim. Birleşim işlemi yaparken ortak olan elemanları bir kere yazacağız. Hemen başlayalım. Eksi bir, sıfır, bir, iki. sıfır, bir, ikiyi yazdım. Yazmadığım kimler kaldı? üç, dört. Kaç tane elemanımız var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. S, K birleşim L'yi altı olarak buluyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Dördüncü sorumuzda gençler A kümesi bir, iki M, B kümesi M, N, iki, üç, C kümesi bir, dört, M, üç veriliyor. A birleşim B kesişim C. Önce A birleşim B'yi yazalım. A ile B'nin bütün elemanlarını yazıyoruz. Ortak olanları bir kere yazıyoruz. Önce A'nın elemanlarını yazayım. bir, iki, M. B kümesinde M'yi ve ikiyi yazdım. Yazmadığım kim kaldı? N ile üç kaldı. A birleşim B'yi bulduk. Bu A birleşim B'yi C ile kesiştiriyormuşuz. A birleşim B kesişim C. Kesişim ortak elemanlar demek. Önce A birleşim B'yi yazalım. Kesişim C'yi yazalım şimdi. bir, dört, M, üç. Her iki kümenin ortak elemanlarını bulalım. bir her ikisinde de var. M her ikisinde de var. üç her ikisinde de var. O zaman cevabımız kesişim ortak elemanlar biliyorsunuz. O yüzden adlarına turuncuyla gösterdim. bir, M ve üç olarak ortak olan elemanlarımızı gösteriyoruz. İstenen cevabımız bu oluyor. Beşinci sorumuzda gençler A kesişim B verilmiş, A kesişim C verilmiş, A kesişim B birleşim C. Hemen A kesişim bizden isteneni yazıyorum. Ay, B birleşim C olacak. A kesişim işlemini şunu parantez içine dağıtıyorum gençler. Dağıtalım. Ortak olan A kesişimi yazdım. Parantezden B'yi aldım. Birleşim. Ortak olan A kesişimi yazdım. Parantezden C'yi aldım. Dağılma işlemini bu şekilde gösterdik. Kesişimin birleşim işlemi üzerine dağılma özelliği yine kümelerin özelliklerinden biri. Soru bize A kesişim B'yi bir, iki, üç vermiş. Birleşim A kesişim C'yi de iki, üç, dört vermiş. Birleştirdiğimizde ortak elemanları bir kere yazacak şekilde bir, iki, üçü yazdık. Ya, ikinci kümede yazmadığımız dört kaldı. Ee, bu kümeyi istiyormuş demek ki bizden gençler. Altıncı sorumuzda S A eşittir iki S B. S A birleşim B on altı, S A kesişim B iki, S B isteniyor. Şimdi S A eşittir iki S B demiş ya. S B X olsun. Şuna ben eğer X dersem buradan ne anlıyorum? Şöyle diyeyim, bakın S B eşittir X olsun. S A ne olur buradan? iki x olur. A birleşim B'nin formülü yine kümelerin özelliklerinden bunu rahatlıkla görürüz. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B, yani kesişimin eleman sayısı. Şimdi A birleşim B'yi soru bize on altıymış. Biz yukarıda S A'ya iki x dedik. S B'ye de x dedik. Kesişimi de soru bize iki vermiş. Eksi iki on altının yanına artı iki olarak geçiyor. iki x x daha üç x. Yani on sekiz eşittir üç x. Her tarafı x'in önündeki üç sayısına bölersem x'i yalnız bırakmış bulurum. Sadeleşir. Buradan da x'i kaç buluyoruz gençler? altı olarak buluyoruz. Soru bizden S B'yi istiyor. S B'ye de x olsun demiştik zaten. O yüzden bu da bizden istenen cevap olmuş oluyor. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Yedinci sorumuzda evrensel kümenin alt kümesi B evrensel kümenin alt kümesi A kesişim B'nin tümleyeni dört. Şimdi e, fark kümesini tanımlarken size ne demiştim? A fark B, A kesişim B'nin tümleyenine eşit. Buradan ne anlıyorum ben? A fark B'nin eleman sayısı aynı zamanda neye eşitmiş? dörde eşitmiş. Öbürüne geldik şimdi. B kesişim A'nın tümleyeni. Aynı mantık. Bu sefer B ile A yer değiştirmiş. B kesişim A'nın tümleyeni şeklinde gösterirsem bu da altıya eşitmiş. S, B eksi A altıya eşitmiş. Kesişim de üçmüş. A birleşim B'yi istiyor. Hemen Venn şemasında yerlerine yazabiliriz. Gayet Venn şeması uzun formül yazmaktansa her zaman bizim için daha kısa çözümlere e, sebep olacaktır. Venn şeması kullanmayı öğrenmekte fayda var. Kesişim üç. Kesişim şu göbekteki ortak elemanlar üç taneymiş. Soru bize öyle vermiş. A fark B şu kısım biliyorsunuz burası dört. B fark A'da, A'da şurası, burası da altı olarak soruda bize verilmiş gençler. Soruda aslında bizden sadece fark kümesinin A kesişim B'nin tümleyenine eşit olduğunu bilmemiz aslında. Birleşim deyince de biliyorsunuz bu şeklin tamamındaki elemanların hepsinin toplamı A birleşim B dört artı üç artı altıdan on üç olarak bulunacak. Venn şeması üzerinden oldukça kolay. Yok hocam ben Venn şeması bilmiyorum derseniz hemen formülü yazarsınız. S A birleşim B, S A fark B artı S B fark A artı S A kesişim B diye de bir formülümüz var. Burada hepsini yine yerine yazarsınız. dört, altı ve üç olarak yine sonucu on üç olarak bulursunuz gençler. sekizinci sorumuzda A bir evrensel kümenin alt kümesi, B de aynı evrensel kümenin alt kümesi, A kapsar B'yi. Yani burada iç içelik var, iç içe şekiller var şeklinde düşüneceğiz. Ee, küçük olan kümeniz A, dıştaki büyük olan kümeniz B şeklinde yine şekil olarak çizmek istersem de evrensel küme ile birlikte çizmeye çalışalım. İçteki kümemiz A, bir de bir B kümesi çizdik. Bir de bunların hepsini içine alacak bir evrensel küme çiziyoruz. Şöyle, heh, bir de evrensel küme çizdik. Yazalım kümelerin isimlerini. İçteki kümemiz A, dıştaki kümemiz B, bu da evrensel küme. Şimdi sorumuza bakalım. S A'nın tümleyeni onmuş. S B'nin tümleyeni dörtmüş. S B eksi A isteniyor biz. Hemen yine yapacağımız olay X, Y, Z şeklinde elemanlar yazmamızda fayda var. Şuraya X, şuraya Y, şuraya da Z diyoruz gençler. A'nın tümleyeni dediğimizde A yuvarlağını elinizle kapatın şekilde geriye kalanlar. A'yı kapattığınızda makasla kesip attığınızda o ortadaki oval A'yı makasla kesip attığınızda şekilde geriye ne kalıyor? Y ile Z kalıyor. Bunun toplamı neye eşitmiş? ona eşitmiş. B'nin tümleyeni dediğinizde de o dıştaki büyük B'yi makasla kesip attığınızda zaten içteki A da kesilip gidiyor otomatik. Evrensel kümede geriye ne kalıyor? Z kalıyor sadece. Z neye eşitmiş? dörde, yani şuradan bunu, şuradan da bunu elde etti. E yukarıdaki Y artı Z ondu. Y artı Z yerine dört yazıyorum. Artı dört karşıya eksi dört geçerse Y'yi ne buluyorum? altı. Soru benden diyor ki B fark A'nın eleman sayısı. Şimdi B fark A'yı bulmam lazım önce. B fark A ne demek? B yuvarlağından çıkarma işleminden sonraki kümeyi yani A'yı çöpe at. A'yı makasla kesip attım. B yuvarlağında geriye ne kalıyor sadece? Y. Buradan da eleman sayısı isteniyorsa S B eksi A Y'ye eşit olup altı olarak bulunacak gençler. Dokuzuncu sorumuzda da yine onu da şuraya çözmeye çalışalım. Gençler dokuzuncu sorumuzda yine şekil çizmekte fayda var ama önce bir okuyalım. A evrensel kümenin alt kümesi, B evrensel kümenin alt kümesi. A fark B iki tane A kesişim B'ye eşitmiş. B fark A'da üç tane A kesişim B'ye eşitmiş. Buradan yine ben yapacağım olay şu. A kesişim B her ikisinde de ortak ya, X olsun diyeceğim. Eşittir X olsun. Buradan S A fark B iki X. İki katı çünkü. S B fark A da üç x oluyor. Birleşimde otuzmuş. Hemen bakın formül yukarıda, ister şu formülle ister şekille, ki ben yine şekille öğrenmenizde fayda var. Her zaman test tekniğidir, kısa çözümdür ee, ama tabii ki bilmeyenler için yan tarafa formülüyle de yine göstereceğim. Yani formülüyle de çözeceğiz. A kümesi, B kümesi. Kesişime x olsun demiştik. A fark B şurası iki x, B fark A şurası üç x ve buradaki şeklin hepsinin toplamı otuz. Birleşim otuz.
Ne yapıyorum hemen gençler? Şurada hepsini topluyorum. iki x ve üç x hepsinin toplamı otuzmuş birleşime ait. E, altı x eşittir otuzdan x'i ne buluyoruz? otuz bölü altıdan beş olarak buluyoruz. Soru bizden A'nın eleman sayısını istiyor. A yuvarlağında kaç tane x var gençler? iki x artı x'ten üç x var. X yerine de beş yazarsanız on beş olarak cevabımızı buluyoruz. Ee, üç x üç kere beşten on beş şeklinde. İkinci yolunu şöyle şurayı bir çizeyim gençler. Sorunun ikinci yolu karışmasın. Hatta maviyle de çözeyim. Hangi ikinci yol? dokuzun. dokuzuncu soru ikinci yol. Formül yazacaksınız. S A birleşim B, S A fark B artı S B fark A artı S A kesişim B. A fark B'yi soru bize otuz vermiş kendisi. A fark B'ye biz iki x dedik. B fark A'ya üç x dedik. Kesişime de x olsun demiştik zaten. Yine otuz eşittir altı x'ten x eşittir otuz bölü altıdan beş olarak bulunacak. S A da yine üç x'ten üç kere beşten on beş olarak bulunacak. Bakın A yuvarlağının içinde üç tane x var. S A dediği yer burası. S B deseydi B yuvarlağının içinde bakacaktık. Orada da dört tane x var değil mi? X ve üç x toplamı dört x şeklinde düşüneceğiz. Bir sonraki örneğimize geçelim. Burada bir yorum sorusuyla başladık gençler. Okuduğumuzu anlayabiliyor muyuz diye. Aslında matematik ve edebiyat dersi birbiriyle iç içe olan dersler. Tek seferde bir soruyu anlayabilmeniz için ki son dönemlerde özellikle problemler gayet uzun. E, tek seferde anlayabilmeniz için çok kitap okumanız lazım. Algınızın gelişmesi için. O yüzden çok kitap okumaya da gayret gösterin. Ne tür romanlardan, ne tür kitaplardan, araştırma kitaplarından, araştırma yazılarından ama e, İşte öğrencilerimizin çoğu ekranlardan okuyorlar. Yani telefondan okuyorlar. Kitap almaktansa özetini okumayı tercih ediyorlar. Bu onlara çok da bir şey kazandırmaz. Kitabın kokusunu, kitabın dokusunu hissetmekte fayda var diyorum. A kümesi sınıftaki gözlüklü öğrenciler, B kümesi sınıftaki sarışın öğrenciler, C kümesi sınıftaki erkek öğrenciler, D kümesi de sınıftaki kız öğrenciler. C kesişim A eksi B birleşim D isteniyor. C ile A'nın ortak elemanları. Önce C kesişim A'yı yazalım. C kesişim A. C ve A'yı ortak düşüneceğiz. Sınıftaki gözlüklü ve sarışın erkek öğrenciler değil mi? Sınıftaki gözlüklü, sarışın erkek öğrenciler. Öbürü de B birleşim D. Ona bakalım şimdi. Birleşim deyince veya ile göstereceğiz. Yani V'de kesinlik var. Sınıftaki gözlüklü V diyeyim şuraya. Buradaki kesinliği görün şurada. Hem gözlüklü olacak hem sarışın olacak. İkisi bir arada olacak. C kesişim A'da. Ama B birleşim D'de bu şart değil. B kümesinde sarışın, D kümesinde de kız olması gerekiyor. Sınıfta, sınıftaki sarışın veya kız öğrenciler. Sarışınlardan biri ya da kızlardan biri. Bu sarışınlardan birini seçerken içinde erkek de olabilir. İlla sarışın kız demiyor yani. Şimdi bu ikisini çıkaracağız birbirinden. Yani C kesişim A eksi B birleşim D. Bu ne demek? Çıkarma işleminden sonraki küme çöpe gidiyor. Yani sınıftaki sarışın veya kızlar çöpe gidiyorlar. Şimdi sarışınlar da çöpe gitti. Çöpe giderken sarışın erkekler de çöpe gitti otomatikman. Sarışınların hepsi gitti çünkü çöpe. Kızların da hepsi çöpe gidiyor. Elimizde sarışın olmayanlar bir de erkekler kaldı. Bakıyoruz şimdi seçeneklerimize. Sınıftaki sarışın olmayan gözlüklü erkek öğrenciler. Yukarıdaki seçenekte gözlüklüler var. Aşağıda gözlüklü seçeneği kullanılmadığı için gözlükler elimizde duruyor. A şıkkı doğru. Ötekilere bakalım. Sınıftaki gözlüklü olmayan sarışın erkek. Sarışınları alamam çünkü sarışınların hepsi kız erkek çöpe gitti bir kere. B birleşim D çöpe gidince sarışınların hepsi çöpe gitti. Sınıftaki gözlüklü olmayan sarışın kız öğrenciler. Şimdi ee, çöpe gidenlerin içinde gözlük kavramı yok. Sarışınlık ve kız kavramı var. Gözlükler hala kümenin içinde duruyor. Bu da buradan gitti. Zaten sarışın kız deyince zaten sarışınların hepsi çöpe gittiği için sarışın kalmadı elimizde. İkinci cümlemiz de yanlış yani. Sınıftaki gözlüklü erkek öğrenciler. Tamam, sınıftaki gözlüklü erkek öğrenciler elimizde kalıyor ama içlerinde sarışınlar da var. Sarışınlar çöpe gittiği için bu cümlede de eksiklik var. Ee, E şıkkında da sınıftaki sarışın kız öğrenciler. Sarışınların hepsi çöpe gitti. Kızların da hepsi çöpe gitti. Elimizde ikisinde kalma şansı yok. Dediğim gibi cevabın A olması lazım. Cümleyi yazarken A şıkkı diye ben şuraya direkt yazayım ya da yazalım. Sınıftaki e, sarışın olmayan, çünkü sarışınların hepsi çöpe gitti. E, gözlüklüler kaldı elimizde. İlk cümlemizde gözlüklüler var. İkinci cümlemizde çöpe gitti ama ikincide zaten gözlük kavramı kullanılmadığı için gözlükler elimizde hala duruyor. Gözlüklü kızların da hepsi çöpe gittiği için erkekler kaldı elimizde. Erkek öğrenciler. Cevabımız A olacak gençler. Yorum sorusu, yorum yapmayı öğreneceğiz bir şekilde. Bakın V olunca kesinlik var ama veya olunca ya sarışın ya kız. Ama ikisi birden gitti. Bizde fark eden bir şey olmadı. Çünkü eksi işaretinden sonraki küme çöpe gidiyor. on birinci ve son sorumuz. A kümesi eksi üç bölü iki ile karekök beş arasındaki bir kümeymiş. Hadi bunun ve her ikisi de dahil demiş. Liste yöntemiyle yazmak istersek on birinci soruda gençler bakın. Şimdi eksi üç bölü iki, bir kere üç bölü iki bir buçuk. Bunu biliyoruz. Eksi bir buçuktan başlıyorsunuz. Eksi bir buçuktan başlıyorsunuz ama liste yöntemiyle yazacağım. Tam sayılarla kesiştireceğim. Z harfi var, tam sayılar kümesi. bir buçuk ondalık sayıdır. Eksi bir buçuktan sonraki ilk tam sayımız nedir? Eksi birden başladık. Şimdi karekök beş. Şimdi karekök dört olsa dışarı iki çıkıyor. Karekök beş de işte iki yirmi beş, iki otuz gibi bir sayımız diye mantıken düşünün. E bu şimdi bu şekilde düşünürsem yine bu da bir ondalık sayıya denk geliyor. Ama tam sayılarla kesiştireceğim için karekök dört aklıma gelecek ve ikide bırakacağım sınırı. Yani eksi bir, sıfır, bir ve ikiyi alıyorum. Karekök beş ikiden büyük olduğu için ikiyi alabiliyorum. Zaten köşeli parantez. B kümesini yazalım. Karekök üç. Hmm. Şimdi karekök dört olsa iki olacak. Karekök üç dediğine göre ikiden daha küçük bir sayı. Ee, biri Alabiliyoruz yine. biri ala, aralıktaki sayılar dediğine göre büyüğe doğru gideceğim. O zaman ikiden başlayacağım. biri alamayız. Evet, çünkü on altı bölü üçe kadar gelmiş. Evet. Şimdi on beş bölü üç beş. on altı bölü üç beşten büyük. İşte beş nokta iki gibi falan düşünün yani. İşte beş nokta üç gibi atın kafadan ondalık bir sayıya denk geliyor. Tam sayılarla kesiştireceğim için önündeki ilk tam sayım beş olacağı için ikiden beşe kadar olanları alıyorum burada da. beş de dahil köşeli parantezimiz de var. Bu ne diyor bunu? A birleşim B ile Z'yi kesiştirin. Önce A birleşim B'yi bulalım. A birleşim B. İkisini birleştiriyorum. Eksi bir, sıfır, bir, iki. Yazdım. Ortak olan ikiyi bir kere yazdım zaten. Yazmadıklarımız üç, dört, beş kaldı. Bu kümeyle bütün Z'yi kesiştiriyorum. Kesiştirelim. Şuraya bir kümemizi yazalım. A birleşim B kesişim Z. iki gibi düşünmeyin. Z harfi bu. Tam sayılar kümesini gösteriyor. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş ile kesiştiriyorum bütün Z'leri. Tam sayılar kümesi. Eksi sonsuz, işte eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, artı sonsuza kadar giden çok geniş bir küme. Kesişim ortak elemandı. Ortak elemanlarda da her zaman küçük olan kümeyi alıyoruz biliyorsunuz. Yani elimizde eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş kalıyor. Bunun eleman sayısını istemiş bizden soru. Kümenin içinde kaç tane eleman varsa sayıp yazacağız. Kesişim Z'de. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanımız var. yedi tane olarak cevabımızı yazıyoruz. Gençler, bugünkü videomuzda bu kadar. Şimdi e, kümeler üçüncü küme problemleri üçüncü videosuyla devam edeceğiz. E, ilk iki videoyu birkaç kez izleyin. Benzer örneklerinden çözün. E, mutlaka E, anlayacak, anlayacağınızı, yapabileceğinize inanıyorum. E, üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Bugünlük kendinize iyi bakın.